Geldik dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuzda böyle bizi abuk, subuk, antin, kuntin bir sürü şekillerin olduğu kısmen uzunca sayılabilecek bir soru bekliyor. Böyle soruları görüp de kaçmayınız. Doğal seleksiyona uğrayanlardan olmayınız efendim. Çok uzun bilgili sorular genelde sandığınız kadar zor olmaz. Sadece kimler acaba okuduğunu doğru anlıyoryu ölçer çok büyük ihtimalle. Şimdi bu soruyu da okuduğumuzda göreceksiniz ki gerçekten acaba okuduğunu anlayabiliyorsan, ne okuduğunu güzel bir şekilde matematiksel bir dile aktarabiliyorsan, evet kazanan taraftasın. Haydi başlıyorum. İçine pozitif bir tam sayı yazılan çokgen sembolünün değeri aşağıdaki örnekteki gibi hesaplanmıştır. Şimdi ben ne görüyorum burada? Bir beşgen şekli görüyorum. Bu beşgenin içinde bir beşgen görüyorum ben burada. Şöyle bir beşgen görüyorum. Beşgenin içinde yazan da 14 sayısını görüyorum. Şimdi bazı adımlar var. Neymiş bu adımlar? Öncelikle 14 sayısını asal çarpanları biçiminde yazıyor. 2 üzeri 1 çarpı 7 üzeri 1. Şimdi ikinci adım kritik burada. Diyor ki asal çarpanların üstlerini toplayın. Yani buradaki 1 ve 1'i topladık, 2 elde ettik. Bir kenara koyun, cepte dursun. Devam ediyorum. Elde edilen sonuç çokgenin kenar sayısının kuvveti olarak yazılır. Çokgenin bir beşgendi. Bunu söylemiştik. Beş kenarlı bir çokgenimiz var. Yukarıda 2'yi elde etmiştik. Söyleneni yapıyorum. 5 üzeri 2'yi hesaplıyorum ve bu ifadenin değerini 25 olarak hesaplıyorum. Keyif bizim, köy bizim. Bu şekilde hesapladık. Şimdi verilen şıklardakileri biz de aynı şekilde hesaplayalım. Hiç korkmadan başlıyorum. A şıkkındaki ifademle başlıyorum. A şıkkında bize ne verilmiş? 12 verilmiş. 12'yi hemen asal çarpanlarına ayırdım. 2 üzeri 2 çarpı 3 üzeri 1. Birinci adımım buydu. İkinci adımım ne? Kuvvetleri topla. Topladım efendim, 3 elde ettim. Üçüncü adımım neydi? Çokgenin kaç kenarlıysa, ki burada 4 kenarlı, çokgenin kaç kenarlıysa tabana onu yaz. Kuvvete de ikinci adımda elde ettiğin sayıyı yaz. Yazdım 4 üzeri 3 64. Misler gibi burada da 64'ü görüyorum. Tikimi atıyorum. Müthiş. Devam ediyorum bir sonraki şıkkımla. B şıkkına geldim. B şıkkında verilen sayım 91. 91'i çok severiz. Bizim üslü, köklü, çarpan, kat, yani bütün dokümanlarımızda bezdirene kadar 91'i sorduk. Üniversitede bir hocamız vardı, hiç unutmam. Bize böyle çok ciddi ciddi number teorisi, sayı teorisi dersindeyiz. Böyle ciddi bir şey anlatıyormuş gibi lafa girdi. Dedi ki yüzden küçük asal sayılar teoremini bilmeyen var mı? Nedir o filan dedik.
100'den küçük asala benzeyen tüm sayılar asaldır, 91 hariç demişti. Şakasını yapmıştı. Hakikaten 91 asala çok benzemekle birlikte asal sayı değildir gençler. 91 7 çarpı 13'e eşittir. Kuvvetler 1 ve 1. Dolayısıyla bir sonraki adımda ne yapıyorum? 1 artı 1'den 2'yi hesaplıyorum. Harika. Üçüncü adımım neydi? Çokgenin kenar sayısı ki burada üçgenim var gördüğünüz gibi. Çokgenin kenar sayısını tabana yazıyorum. Kuvvete de ikinci adımda elde ettiğim yani 2'yi yazdım. 9'u elde ettim. B şıkkının yanıtı 9 mu? Yani değeri 9 olarak verilmiş mi? Evet verilmiş cepte. Bir sonrakine geçebilirim. Geldim C şıkkına. C şıkkındaki sayım 13. Misler gibi bir asal sayım var. 13 üzeri 1'dir. Dolayısıyla ikinci adımda elde edeceğim sayı tek başına 1. Yani kendisiyle toplandığında da yine 1'dir. Dolayısıyla bu şekilde bıraktım. Burada önemli olan çokgenin kenar sayısını doğru sayabilmek. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kenarlı bir çokgenim var. Devam ediyorum. Üçüncü adımda ne yapıyorduk? Kenar sayısını tabana, ikinci adımda elde ettiğim sayıyı yazdım. Evet, 6 elde ettim. Bu da doğru. Cevabın D olduğu çıktı ortaya ama gelin yine de içimiz rahat olsun, hesabımızı yapalım. D şıkkındaki sayımız neymiş? 8. 8 nedir? Aslında 2'nin 3. kuvvetidir. Dolayısıyla burada sadece kuvvette 3 göründüğü için toplanacak pek de bir şeyimiz yok zaten. 3'ü aynen yazdım. İkinci adımda elde ettiğim sayı 3. Gelelim üçüncü adıma. Üçüncü adımda çokgenin kenar sayısı önemliydi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kenarlı bir çokgenim var. Yani tabana yazacağım sayının 8 olduğunu buldum. İkinci adımda da kuvveti bulmuştum 3 olarak. 8 üzeri 3'tür. 8'in kendisi zaten 2 üzeri 3'tü. Üzeri 3 ne yapar? 2 üzeri 9 yapar. 2'nin 9. kuvveti 512'dir gençler. Bunları bilin. 10. 11. kuvvetine kadar ezberden bilmeniz ki hepiniz 2048 oynayan çocuklarsınız. Eminim biliyorsunuzdur da. Evet, 512 olması gerekirdi. Burada 256 dediği için bizi kaybetti. Cevap D şıkkıdır. Bir sonraki soruyla devam. Kolaylıklar.